Evet arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün farklı bir yoldan gidiyoruz. Hafta içi kızımı hastaneye götürmüştüm. Yavaş giden arabalar var. Sol şerit. Ortaya geçelim. Zamanında keşke sağa geçseydim. Yola katılmak isteyenlere yol vermek lazım. Ama bu üçkağıtçılar var ya, girmesi gerektiği zaman da girmiyor da sonra son anda girmeye çalışıyor. Hani bile bile herkes sıraya girmiş, 50 tane araba bekliyor. Sonra çakal 50 tane arabayı solluyor, en önden tünele girmeye çalışıyor mesela. Ya öyle durumlarda yol vermemeye çalışın ama o insanlar senin benim gibi insanlar değil. Zaten senin benim gibi olan insan o hareketi yapmaz. Yani emniyet şeridinden giden insana mesela gitmemesi için önüne geçersen o adam seninle kavga eder. Bazı yollarda mesela burada, burası şehir içi. Sürekli iş yeri var. Sürekli bir mahalle arası var. Bu yolda istesen de sağda kalamıyorsun. Çünkü mesela şu an yok ama işte dolmuşlar duruyor kalkıyor, otobüs duruyor kalkıyor. Yani bazı yollarda mümkün olduğunca sağdan istesen de gidemiyorsun zaten. Ben bir de tünelden gideceğim için bu yol zaten birazdan ayrılıyor. Bazı yollarda sağ şeritten istesek de gidemiyoruz. Ama önümüzdekiyle takip mesafesini korumamız lazım. O an o arkadaş 70 ile gidiyorsa sen 60 ile gidersen senin arkan durduk yere 60 ile gitmeye başlıyor. Trafiği yavaşlatmış oluyorsun. Çevre yollarında, otoyollarda paslaşmalar birazcık daha böyle geniş aralıklarla. Ama şehir içinde işler birazcık daha sıklaşıyor. Daha dar alanda paslaşmalar yapıyoruz. Sinyal vererek pozisyon değiştirirsen motorcu arkadaşlarla çok denk gelmez. Veya makas ata ata gidenlerle denk gelmemek için mesela hemen sağa geçebilir miyim diye bakıyorum. Yok, arkamda arkadaş da var. Şimdi benden daha hızlı gitmek istiyor. Önümdeki takip mesafesi uzadı mesela.
Yani şimdi düzene girdi tekrardan. Ama ben burada huzursuz oluyorum mesela. İlk boşlukta, kendimi güvende hissedeceğim ilk boşlukta tekrardan tünele geçiş yaptık. Mesela tünelde 50 diyor mesela. Burada 50 ile git diyor. Ama burada 50 ile gidersen öldürürler seni. <laughs> Ateş ederler. Şimdi ben bu yolu bayağıdır kullanmıyordum. Hafta içi kızım sağlık sorunu yaşadı. Biz kimliğini hastaneden alamadık. İşte kimlik kalsın biz sonra alırız o zaman dedik. Tamamlayıcı sağlık sigortası ile ilgili bir aksilik oldu. Ve yarım saat bekledik. Olmuyor. Onay gelmiyor. Dedik ki biz gidiyoruz. Şimdi ben burada doğru yol ayrımına gireyim. Tamam. İlki değil, ikincisine gireceğiz. Orta şeritte fren yapmak yerine neden yapıyorsun? Sağa mı geçsen acaba? İşte bak bu huzursuzluk, bu kaza sebebi. Bak bir tane daha boşluk var. Buradan git. Huzursuzsun, korkuyorsun. Arkanda da ben varım. Yaşlı bir tane abi. Geçin abi sağa. Bak benim yolum ayrıldı. Erkenden gir buraya. Gir buraya, arkandan gidecek olan adam gitsin. Bir tane daha hemen ayrılma çıktı. Sinyal açık kalsın, ne olur ne olmaz. Tamam şimdi kapatabilirim. Gerek kalmadı. Kimse yok arkamda. Huzursuzluk sebebi. Sen bariyer olmaya başlıyorsun. Ya ben stres oluyorum ama çünkü ben arkama bakıyorum. Bu adam arkasına bakmıyor. O yüzden stres de olmuyor. Bana ne ya diyor. Şimdi her zamanki gittiğimiz yola tekrardan girdik. Hızlanıyoruz. Arkamızdan gelenler bizim yüzümüzden fren yapmasın. Şimdi burada bakıyoruz. Bizim şey ya, minibüs neden sola sinyal veriyorsun? Önün boş. Ha, kapattı. Tamam. Ortaya çıkacak sandım, sinirlendim ha. Şimdi her şey yolunda gidiyor. Ben zaten aşağı yukarı bu hızlarda gidiyorum. Solumdaki kişinin beni sollaması lazım. Önüm boşalacak birazdan. İkisi de sağa gidiyor. Şimdi bizim bu noktada gitmemiz lazım işte. Biz gideceğiz. Bizi sollamaya çalışan araba artık sağa geçebilir mesela. Görüyor çünkü ben gidebiliyorum. Artık yol müsait. Gel diyor yol. O sırada halen ortada duruyorsan durmaman lazım. Stres sebebi diyecektim, diyemiyorum. Stres, çünkü adamlar işte stres olmuyorlar. Bak diğer sürücü hemen sağa geçti. Frene basıyor. Büyük ihtimalle sağa dönecek. Frene basmadan kurtarabilir miyim? <laughs> Evet, kurtardım.
Bugün kol saatim yok. Çekim düzgün mü? Hiç bilmiyorum. Takip edemiyorum. Kaç dakikalık çekim yaptım bilmiyorum. Bugün cumartesi sabahı. Yine dedemize selam verelim. Siz görüntü kalitesinden dolayı göremiyorsunuz ama bizim burada bir Nasrettin hocamız var. Günaydın dedeciğim. Günaydın. Her gün yolda böyle tek başıma gidince şey oluyorum. Bir noktadan sonra artık arkadaş arıyorum kendime. Şimdi belediye otobüsü ortada. Sağ şeritle aynı hızda gidiyor. Yani zaten sağ şeritle aynı hızda gideceksen ne gerek var? Bu arabalar bir de yüksek. Bizden daha ileri noktayı görüyorlar. Yani senin göremediğin noktaları onlar arabaların tavanından daha ileriyi görebiliyor. Bana nasipmiş. Gel. Gel. Tamam geç. Benim önüme geçecekmiş. Yeter ki yol akmaya başlasın da. Yani sürüş teknikleri eğitim aracı diyor. Sürüş teknikleri. Allah Allah. Bu arabayla eğitim alıyorlar. Sonra bizi taşımaya başlıyorlar demek. Sağa git, sağa çıkacakmış. Sağa geçmek için umarım sağa geçmemişsindir. Yani en başından beri sağda olman gerekiyordu ya. Eğitim aracısın ya bir de. Şerit boş. Ayağımı gazdan bıraktım. Önümdeki takip mesafesiyle ilgilenmeyeceğim çünkü arkamda kimse yok. Burada motor frenini konuşuruz birazcık. Motor freninde en önemli olan şey yolu gözlemlemek. Çok ileriye bakmak lazım, yakına değil. Zaten buralar gözüküyor. Görebildiğin en ileriye bak. Orada fren var mı? Benzinciye giren var mı? Yani benzinlik çok uzakta olmasına rağmen benzinliğe girecek olan adam fren yapıyor mu? Sonra benzinlikten çıkacak olan var mı diye bakacağım. Yaklaşık olarak 90'la başladığımız hız kendi kendine 105 oldu. Yol ayrımına kadar fren yapmayı düşünmüyorum. Şimdi şeye doğru, çıkışa doğru giden bir araba var. Onu takip ediyorum. Onu geçebiliyor muyum yoksa onunla denk gelecek miyim diye gözlemliyorum. Motor freni kullanmaya ihtiyaç duymadım.
Hafif bir rahatsızlık geçirdim. Ses daha tam düzelmedi. Ses uykulu değil de. Şimdi bak artık yol ayrımına geliyorum. Bende 10 vites var diye 2-2 düşürüyorum genelde. Yol ayrımına yaklaşıyorum. 2 tane daha düşürüyorum. 4000 devir arabanın hızının düşmesini sağladı. Güzel. 4000 devir güzel. Şimdi burada 2-2 basmayacağım artık. Çünkü zaten düşürebileceğim 5 tane vitesim kaldı artık. Güzel de gidiyor. Ama bak bir sıkışıklık olacak gibi. Peşin peşin bir tane daha düşüreyim. Sinyalimi vereyim. Şu an normalde haddinden fazla yavaşladım. Çünkü bak önümdekiler gidiyor. Ama arkamda kimse yok. Hala motor freniyle gitmeye devam ediyorum. Birazcık artık ayak frenine ihtiyaç var. Ayak frenine basıyorum. Çünkü bak zaten buraya geldiğim zaman frene basacağım diye hızlı girmek istemedim. Şimdi bizim otomatik arabalarda şöyle bir şey var. Pedallara bastığım zaman direkt kendisi manuel olarak bana şey yapıyor, cevap veriyor. Şu an bakın mesela manuel olarak cevap verdim. Durduğum zaman kendisi hızım sıfıra düştüğü zaman düşmedi, düşmedi. Evet, şimdi kendisi tekrardan otomatiğe geçti. Ama bazen durmuyoruz, gidiyoruz. Kendisinin tekrardan otomatiğe geçmesi zaman aldığı için manueli alıp sonra tekrardan otomatiğe aldığım zaman sorunu çözüyorum. İnşallah bu kadar konuşma boşa gitmiyordur ya. Saatten takibini yapamadığım için. Ve bugün cumartesi günü, pazar sabahına normalde bu videoyu atmam gerekiyor. Her perşembe akşamı ve pazar sabahı. Bayağıdır. Şimdi kimse yayaya yol vermiyor. Yani benim arkam boş. Normalde geçip gitsem sonra onlar geçse mantıklı ama yayaların önceliği var. Yani gelen araba var. Hızlı gitmem lazım. Mesela biraz bizim yüzümüzden araba fren yaptı. Konuşmaya daldık. Ben birine fren yaptırınca üzülüyorum ya. Birazcık daha böyle erkenden bakıp birazcık daha gaza basıp çıksaydım hiç akışı kesmeyecektik. Evet arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Yeni videoda görüşmek üzere.